Altı ama
Kaçak tespit cihazımızla.
Evet arkadaşlar,
balkondan
Ha.
V on sekiz Plus cihazımıza kaçak tespitine geldik.
balkondan yıkadılar, benim için her yeri kötülemiyor.
Şimdi onu araştıracağız.
Her yeri yeşil oldu.
Bakalım nokta atış bulabileceğiz mi?
Ama kabarıyor, kabarıyor. Ama yeşil olmuş. Ben o teyzeden altı içine on beş gün demeden boyu yapıyorduk.
Ya alt, alt katlar genelde olur zaten rutubetten ama
on beş gün boyu yapıyorduk. Devamlı boyu yapıyorduk. Ama yine kabarıyor. Bak kabarıyor yine. Yanı yine kabarmış.
e, şimdi gene bütün her yerin su oldu.
Ama küf yok. En azından küf yok.
Bütün tavanların su akıyordu.
Berbat oldu.
Benden
Daha doğrusu biz, biz de fark edemedik onu.
sizde de yok, bizde de yok o.
Ay be izlemeyiz canım.
Abi sana sormuş mesela.
Ama ben ben de bilmiyorum.
Kapalı demişsin. Sen de bilmiyorsun.
Ben ne bileyim kapalı.
Adam da soğunacak açık diyor Selahattin.
O Allah gene Allah razı olsun Selahattin abi gelmese gene daha bir kaldır aldı. Gerçi vanadan aşağıdan kapatıyordum da.
Ben kapattım. Ben kapattım o gün.
Hatta evet.
Dün vardı.
Sonra ben geceleri de kapattım ya.
Vanadan kapattım.
Yoksa ben biz aşağıyı kapatmasaydık geceleri.
Bunun kapının üstünden bazı ya o neydi de şıpış bırakıyor.
Bak
Öyle sıralı mı? Sıralı mı? Dayı şapır deyip dur.
daha ben biz aşağıdan vanayı kapatma. Ben gece hiç kullanmadım. Geldim hemen o gece bir hemen şişeleri doldurdum. Gece de kapattım. Gece kapatmasaydım ben aşağısı hiçbir şey kalmazdı.
Evet arkadaşlar, burada gözüküyor. Kaçağımız burada gözüküyor. Birazdan kırıp bakacağız.
Bütün gece
Bakalım nokta tespiti yapmış mıyız?
Yayla.
V on sekiz Plus Kışla Tesisat.
şey arkalarına bakıyorum.